Rüya Sokak'taki Sarhoş Çiçek. Hakan Uslu. Hayli ciddiye alınmış bir zambak. Bir zamanlar nokta nokta tarafından. Demir tavında hayat, bir mayın tarlası, bir saat hayli bozuk. Ürpermiş şimdi zambağın göğsü. Onun vakitlice onarılamayan firkati. Yazık, ah! Oysa hep varmış kendini savunmaya hakkı. Bilirmiş de bunu. Yumruk yemiş ortanın, ortalığın ortasında. Hakkı var, o yumruk yemiş ağlamamış. Zırhından çıkmış şu canı ki ne çıkar? Her söz ona göre aslında yalanmış biraz da. Sonra gece inmiş. Hasretliği tekrar rüzgar olmuş zambağın. Tekrar dans etmiş ikisi. Hakkı var, gecenin dansı olmuş bu. İnmiş gece inmesine de hangi kitabın arası hak etmiş peki onu? Uykuya ölmeden önce. Balzac, Petrov. Birilerinin dudaklarından gelen ince ince fısıltı seslerinin refakatinde. Ahenge ahenk, ruhsa ruh.